Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen altta bulunan abone ol yazısına tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız bizler için çok değerli. Beğeni ve yorumlarınıza da destek olursanız çok mutlu olurum. Hanımlar, bugün sizlere çok güzel bir kalem oyası modeli anlatımı yapacağım. Modelimizde hanımlar bu şekilde pullar kullandım. Küçük pullar kullandım. Pleksi pullar kullandım. Modelimiz 3 sıradan oluşuyor. İlk sıramızda kalem ilmeklerimiz var. Sonrasında ilmeklerimizi topluyoruz ve en sonda pullarımızı kapatıyoruz. İsterseniz hanımlar pul yerine 3 tane kum boncuk ya da farklı bir boncuk ya da pul da kullanabilirsiniz. Hemen şöyle bırakıp griyi de sizlere göstermek istiyorum şöyle. Evet, gri olanımızda bu şekilde sipariş olarak yaptım hanımlar ben bu güzellikleri. Rabbim güzel günlerde sağlıkla kullanmalarını nasip etsin inşallah. Köşelerimizi biraz daha sık yapıyoruz hanımlar. Köşemizin sağından ve solundan üçer tane ya da iki sağından iki solundan bir ortadan olacak şekilde 5 tane tığ battığımıza ikişer ilmek yapıyoruz. Köşelerimizi biraz daha sık yapıyoruz, daha güzel dursun diye. Hemen modelin anlatımına geçmek istiyorum. Modelimizde bu şekilde pullardan kullandığım pleksi pul hanımlar. Biraz şöyle kalın bir pul bunlar. Biraz kalınlığı olan bir pul. İsterseniz kum boncukta kullanabilirsiniz. Herhangi bir kum boncukta kullanabilirsiniz. Yazmamızı iki zincir ile tığlıyoruz hanımlar. İki zincir ile tığlama yapmanızı tavsiye ederim. Ben şu anda 3 zincir ama çok sık batılmış bir yazma üzerinden anlatım yapacağım. Sadece anlatım yapacağım için sorun olmayacak ama normalde iki zincirli tığlama yapmanız gerekiyor bu model için. Hemen ipimi tığımda döndürüp hanımlar bir ilmek oluşturmakla başlıyorum. İlmeğimi oluşturdum. Alıyorum, yazmamın düz tarafı önümde. Tığ battımın altından bir sık iğne ile girdim. Bir tane de zincir çekiyorum. Uzattım. Uzatıyorum ilmeğimi. Kalemime takıyorum. Hemen yandaki tığ battıma geçiş yapıyorum. Bir sık iğne, bir zincir çekiyorum. Uzattım, kalemime takıyorum. Hemen yandaki tığ battıma geçiş yapıyorum. Bir sık iğne, bir zincir, uzattım, kalemime takıyorum. Modelimizin ilk sırasında hanımlar her tığ battığımızın içerisine bir sık iğne, bir zincir şeklinde devam ediyoruz. Birkaç tane daha yapalım. Hemen yandaki tığ battıma geçiş yaptım. Bir sık iğne, bir zincir.
Hemen yandaki tığ battıma geçiş yaptım. Bir sık iğne, bir zincir uzattım, kalemime takıyorum. Biraz daha kameramı büyütmek istiyorum. Evet. Hemen yandaki tığ battımdan giriş yaptım. Bir sık iğne, bir zincir uzattım, kalemime takıyorum. Bu şekilde bütün tığ battılarımızın içerisine bir sık iğne, bir zincir yapıyoruz. İsterseniz bir tane de fazladan hanımlar, mesela bir sık iğne yaptıktan sonra bir tane daha yapıp ikinci sık iğneden sonra da ilmeğinizi kaleminize takabilirsiniz. Bu şekilde ikinci sık iğneden sonra da ilmek yapabilirsiniz hanımlar. Hiçbir sıkıntı olmaz. Hemen ben biraz daha ilerletip gelmek istiyorum. Evet hanımlar, ben biraz daha ilerlettim ve geldim. Bu şekilde ilmeklerimi kalemimden alıyorum. İlmeklerim hanımlar kalemden çıkarttığımızda bozulduğu için, açıldığı için, söküldüğü için ilmeklerimin peşinden hemen zincir çekmeyi tercih ediyorum kalemden alınca. İlmeğimi oluşturdum ve işimi alıyorum. Yine yazmamın düz tarafındayım. İlk ilmeğimin içerisinden hanımlar bir sık iğne ile girdim. 2 tane zincir çekiyorum. İkinci ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeğimin içerisinden de bir sık iğne ile kapattım. 1 2 zincir çekiyorum. Hemen yandaki ilmeğimi alıyorum. Bir sık iğne ile kapatıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Hemen yandaki ilmeğimi 2 zincir ile geçiş yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Yandaki ilmeğimi yönünü düzelterek kapatıyorum. 2 zincir yandaki ilmeğimi hanımlar bu şekilde devam ediyor ikinci sıramız. 2 zincir hemen yandaki ilmeği düzelterek alıyorum. 2 zincir yandaki ilmeği düzelterek aldım. Bu şekilde devam edip gidiyoruz hanımlar modelimizin ikinci sırasında. Üçüncü sıramız için hemen geliyorum. Evet hanımlar, modelimizin son sırasında pullarımızı ekliyoruz. Hemen ipimi tığımda döndürdüm ve ilmeğimi oluşturdum. İşimi alıyorum. Örümceklerimizin, ilmeklerimizin arasında hanımlar ikişer tane zincir çekmiştik. Bu iki zincirin altından bir sık iğne ile ilmeğimi tutturuyorum. Şöyle biraz aydınlatalım. Evet. İlmeğimi iki tane ilmeğimin arasından tutturdum hanımlar ve 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Burada 3 tane zincir de çekebilirsiniz. Ben 4 çektim bu yaptıklarımda. Bir tane ilmek aldım. Hemen yandaki hanımlar iki tane ilmeğin arasından giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıkıyorum. Hemen pulumdan almak istiyorum.
Pulumu aldım. Düz tarafı, bu parlak tarafı tığıma gelecek şekilde takıyorum. İçerisinden bir ilmek aldım. İlmeğimi kapatıyorum. Pulumu tığım ile ipimin arasından arkaya gönderip 1, 2, 3 ve 4 zincir çekiyorum. 4 zincirimi çektim. Yine hemen sıradaki iki ilmeğimin arasından hanımlar pulumu kapatıyorum. 1, 2, 3 ve 4 zincir, bir ilmek aldım. Sıradaki iki tane ilmeğin arasından giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, bir trabzan oluşturdum. Pulumu alıyorum. Düz tarafı tığıma gelecek şekilde taktım. İçerisinden bir ilmek aldım. İlmeğimi bir sık iğne ile kapatıp pulumu tığım ile ipimin arasından arkaya gönderdim. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yapıyorum. Hanımlar çok sık yapıyorum. Sık zincirlerimi, özür dilerim, sık iğne dedim. Evet, zincirlerimi çok sık yapıyorum. Güzel dursunlar diye bakın bu şekilde. Hemen bir tane daha yapalım. Sonra bir tane de boncuklu yapalım hanımlar. 3 ve 4 tane zincir çektim. Bir ilmek aldım. Sıradaki iki tane ilmeğin arasındaki iki zincirin altından girdim. Bir trabzan oluşturdum. Bir tane pulumdan alıyorum. Tığıma taktım. İçerisinden ilmeğimi aldım. Bir sık iğne ile kapattım. Pulumu ipim ile tığımın arasından arkaya gönderiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir ve sıradaki iki ilmeğimin arasındaki iki zincirin altından kapattım. Bakın bu şekilde hanımlar. Daha öncesinde şöyle yapmıştık hanımlar. Şöyle hemen size göstermek istiyorum. 4 zincir çektim, bir ilmek aldım ve iki zincirimin altından girip bir trabzan oluşturduktan sonra pulumu alıp hanımlar bu şekilde pulumu takıyorum. Arkaya gönderip, pardon, burada zincir çekmeden pulumu buraya trabzanın arkasına bir sık iğne ile sabitlemiştim hanımlar. Daha öncesinde bu şekilde yapmıştık bu modeli ama şöyle göstermek istiyorum size. Bakın bu şekilde. İsterseniz burada bir sık iğne ile pulunuzu sabitleyebilirsiniz. İsterseniz sık iğne yapmadan bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu şekilde duruşu da hoşuma gitti hanımlar. O yüzden bu sefer bu şekilde yaptım. Şimdi bir tane de boncuk yapalım. 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim. Dediğim gibi çok sık çektiğim için 4 çektim hanımlar. 3 de çekebilirsiniz. Hemen iki zincirli aradan girdim. Bir trabzan oluşturdum. Ve boncuklarımdan alıyorum. 3 tane Boncuğumdan aldım. Boncuklarımı üçgen şeklinde kapatıyorum. Üçgen şeklinde kapattım. Şöyle arkaya itiyorum hanımlar ve buradaki trabzanın ardından boncuklarımı sabitliyorum. Pulunuzu da isterseniz bu şekilde sabitleyebilirsiniz. 4 zincir çekiyorum. 4 zincir çektim ve sıradaki iki zincirli yuvadan kapatıyorum. Hemen bir tane daha boncuklu yapalım. 4 zincir, bir ilmek aldım. Sıradaki iki zincirli yuvadan girdim. 3 defa da çıkarak bir trabzan oluşturdum. 3 tane boncuğumu alıp üçgen şeklinde kapattım. Arkaya gönderiyorum. Zincir çekmiyorum. Buradaki trabzanın ardından sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Sıradaki iki zincirin altından kapatıyorum. Evet. Boncuklumuz da bu şekilde oluyor hanımlar. Ütünün yanı ile şöyle yukarıya doğru ütüleyebilirsiniz. Ütünüz ılık olsun. Çok kızgın bir ütü ile ütülemeyin hanımlar. Evet, pullarımı şöyle elimle şekillendirdikten sonra ütümün yanı ile bu şekilde bastırıyorum. Direkt pullarımın üstüne ütüyü bastırmıyorum hanımlar. Hemen sizlere bitmişini tekrar şu kahverengimizden, vizon rengimizden şöyle göstermek istiyorum. Evet. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.